Salçalı makarna yapıyoruz.
Hadi yapalım.
Ben gerçek bir gurme olduğum için yanında turşu ve kavanozda ayranla birlikte tüketeceğim.
Ben gerçek bir köfte sever olarak dondurulmuş köfte ve yanında yoğurtla tüketeceğim ama.
Ama sizin böyle rafine zevkleriniz yoksa benimkini ödünç alabilirsiniz. Çünkü neden olmasın?
Bence köfte aşkı rafine bir zevk sayılabilir. O yüzden bu sefer ödünç almayalım. Teşekkür ederiz.
Kaynaması için tencereye eklediğiniz suyu makarnaya eklemeden deniz suyuna dönüştürün.
Kaynaması için tencereye eklediğimiz hazır suyu makarnaya eklemeden Tuz Gölü suyuna dönüştürüyoruz.
Kaynadıktan sonra elinizin altındaki herhangi bir makarnayı koyup
Kaynadıktan sonra özel bronz kalıptan çıkartılmış makarnamızı koyup
pakette önerilen süreden 1-2 dakika öncesinde çıkartın. Daha sonra gerçek bir gurmenin yapacağı gibi makarna suyundan kenara ayırıp
pakette önerilen 1-2 dakika süreden önce çıkartmadan önce bir bardak suyumuzu alalım. Sosunu da kullanacağız. Başarılı.
kalanından kurtulun
Makarnayı süzüp kalan suyundan kurtulduk.
ve aynı tavada salçayı güzelce kavurduktan sonra
Aynı tavaya zeytinyağımızı ekleyelim. Hala nasıl köpüklenmediğini bilmediğim domates salçamızdan 2 kaşık koyalım. Salçamızı güzelce kavuralım.
ayırdığınız sudan ekleyin.
Ayırdığımız sudan ekleyelim.
Son olarak altını kapatıp sosu zenginleştirebilmek adına bir iki parça tereyağı ekleyin
Sosu zenginleştirmek için her yere sıçrıyor bu. Kapat üstünü. Sıçramasını engellemek için önce makarnaları ekliyorum. Üzerime döküldü.
ve makarnaları kuru yer kalmayana kadar sosa bulayın.
Kuru yer kalmayana kadar sosa bulayalım. Şimdi zenginleştirmek için biraz nane, çok az karabiber ve dolapta son kalan tereyağını ekleyelim. Makarna güzel sosa bulayalım ve servis edelim. Siz de salçalanmışsınız, bir temizleyeyim. Makarnamız çok iyi duruyor. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Biraz yoğurdundan alacağım, biraz makarnadan alacağım. Çok çok iyi. Bir de rafine köfte, makarna ve yoğurdu birleştireceğim. İşte mükemmel kaşık bu. Gerçekten çok iyi. Kesin deneyin. Bu tarife puanım 10 üzerinden 9.